Diyor ki bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker? Bak, kızlara soruyorlar. Yemin ederim ben bilmiyorum. Tahmin ediyorum bak bu videoyu hiç izlemedim. Sizle beraber ilk defa izleyeceğim. Sadece bunu seçtim. Şahsi düşüncem budur. Kadınlar büyük bir ihtimalle şey diyecek. Ayakkabı diyecek. Bence ayakkabı diyecek. Gülümsemesi diyecek. Gözleri diyecek. Bakalım siz ne diyorsunuz? Bir dakika, videoyu başlamadan önce bir küçük bir anket yapalım burada. Sizce kadınlar genelde ne diyecek? Cüzdan. Saç. Ben diyorum bak gözleri, gülümsemesi, ayakkabısı falan diyeceğim. Popo tamam, poposuz olabilir. Vücut, diş. Aa, diş de güzel. Cebi, saçı, popo. Ya. Burun. Ağız kokusu. Ya abicim ağız kokusunu yakından yapabiliyorsun. İlk çekti yani bir yolda yürürken, bir odaya girdiğin zaman. Dudak, diş. Şahsen ben aynen diyorum. Diyorum ki gülümsemesidir bence, gözleridir. Ayakkabı. Ayakkabını söylememin sebebi ben geçmişte takıldığım kızlar bana hep diyor diye ayakkabıya çok önem veriyoruz falan. Ben bu psikolojisini anlamıyorum ama öyle demişlerdi bana. Bakalım. Ayakkabı olmayabilir. Hadi izliyoruz.
İlk neresi dikkatinizi çeker?
Saçları ve giyinişi.
Saçları nasıl olmalı?
Giyinişi.
Uzun. Her gün fönlemesi. Sprey kullansın. <laughs> Jöle kullanınca inek yalamış gibi oluyor. Böyle çok dar pantolonlar giymemeli bence.
Karşıdan bir erkek geliyor diyelim. Evet. Onun ilk neresi sizin dikkatinizi çeker?
Yürüyüşü.
Nasıl yürümemeli mesela?
Şöyle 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 yürümemeli mesela. Şöyle yürümemeli. Bence kendini böyle cool hissediyor ama dışarıdan komik duruyor.
Kız çok güzel ya.
Dişleri olabilir. Dişleri temiz olmalı yani.
Bak bu da bizim Türk kızlar ne kadar güzel.
Kokusu. Yani kötü kokan insanlardan nefret ettiğim için ondan herhalde.
Kokusu.
Yani kokusu güzel kokmalı erkek dediğin.
Karşıdan bir erkek geliyor. Onun ilk neresi sizin dikkatinizi çeker?
Boyu, posu, saçı, sakalı. Yani 1.90 olsun, 85 de kurtarır. Yeşil gözlü olsun.
Arkadaşlar 1.85 altıysanız <laughs> yok. Size kötü haberim var. <laughs>
Beyaz tenli olsun, baby face olsun, saçları da siyah böyle havalı olsun. Bulursanız bana <laughs> bulursanız getirin.
İlk popoya bakıyorlarmış. Ben istatistik yaptım.
Erkeğe niye soruyorsun ki bunu? <laughs> Allah Allah.
Biraz çalıştım yani.
Doğru mu efendim?
Ben ellerine bakıyorum. Bakımlı olmalı, temiz olmalı, güzel olmalı.
Ellerine.
Doğru, popoya bakıyoruz. Bu gerçek.
Popo, lan popo kim değilse haklıymışsın.
Hoş, çekici, güzel.
Bir erkeğin ilk neresi sizin dikkatinizi çeker?
Çekmez yani. Hiç çekmiyor.
What?
Yok.
Türk erkekleri mi yoksa genel olarak?
Genel olarak bütün erkekler dikkatimi çekmiyor.
Efendim bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker? Karşıdan gelen bir erkeğin diyelim.
Karşıdan gelen bir erkeğin saçı.
Ayakkabısı.
Yani saçı sakalı.
Aa, ayakkabı mı dedi? Bir dakika, kaçırdım ben. Bir dakika.
Yani saçı sakalı bakımlı olmalı.
Ayakkabısı.
Yani saçı sakalı bakımlı olmalı.
Ayakkabı bak dedi işte.
Bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker?
Diş. Tabii.
Dişleri.
Önemli olmak zorunda. Gülüş önemli çünkü. Gülüşü çok önemli. Yani güzel gülebilen insanla iyi anlaşırsınız.
Efendim bir erkeğin ilk neresine bakarsınız?
Dişlerine.
Dişleri. Kim diş dediyse çok doğru.
Evet, temiz ve güzel olmalı. Yani dişler temiz olmalı, düzgün olmalı, bakımlı olmalı. Dişlerine bakması lazım yani. En azından hani ben teşvik ederim dişlerine bakması için.
Bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker? Karşıdan gelen bir erkeğin.
Omuzları. Çok bariz, basit bir şey bu. Omuzları, kollarının geniş olması gerekiyor erkeğin. Bir güven verici olarak, psikolojik olarak yaklaşırsak güven verici. Benim için de çok rahat oluyor geniş omuz. <laughs>
Saçına, tipine. Saçları böyle dağınık. <laughs> Aynen. Çünkü daha çok yakışıyor böyle oyun oynarken falan <laughs> olunca.
Bir erkeğin ilk neresine bakarsınız?
Boyuna, posuna.
Bir erkeğin ilk neresine bakarsınız?
Boyuna. Uzun boylu olması.
Efendim bir erkeğin ilk neresine bakarsın?
Benim gözüm erkekte değil diye bakmam ablam da. Yani hangi açıdan erkeğin neresine bakarsınız? Kötü niyetli mi, iyi niyetli mi ona bakarım. İnsan insandır. Gözlerden. Renkli göz, mavi.
Bir erkeğin kalbine bakarım, iç güzeline bakarım. Ben iç görünüşe bakarım, ben dış görünüşe bakmıyorum.
Bir erkeğin ilk neresine bakarsınız?
Şimdi anlatayım mı? Şimdi sarışın, mavi gözlü, uzun boylu. Ama ne yapayım yani, böyle lazım.
Arkadaşlar boy kısaysa yani sorun var ya. Birçok <laughs> kardeşlerimiz burada uzun boy diyor yani.
Bir erkeğin ilk neresine bakarsınız?
Bakmıyorum.
Neden?
Oo.
Çok kırdı.
Bakayım bak şimdi bak 2 metrelik bak 2 metrelik izleyicilerimi göreceğiz şimdi biz.
Efendim bir erkeğin ilk neresi sizin dikkatinizi çeker?
Elleri.
Olmalı?
Tırnaklar bakımsız böyle şey kirli. İnce uzun parmak seviyorum.
Gözleri. Yani ilk önce gözlerine bakarım.
Gözler.
Ela ve kahverengi. Yani daha çekici geliyor <laughs> aynen.
Düşünün yolda böyle yürüyorsunuz. Karşıdan gelen bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker?
Elleri. Elleri.
Nasıl olmalı?
Bakımlı.
Yani kuru olmamalı veya
Elleri mi? Arkadaşlar benim ellerim hakkında ne düşünüyorsunuz? Şöyle getireyim. Allah Allah. Hiç eli düşünmemiştim ben. Benim eller <laughs> benim eller damarlı mamarlı.
tırnakları kirli olmamalı, bakımlı olmalı ve kısa olmalı tırnakları.
Uzun olursa nasıl hissedersiniz bakarsanız?
Tiksinirim. Ya bu kadar tiksinirim.
Bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker?
Gözleri.
Gözler.
Renkli gözlü.
İlk neresi dikkatinizi çeker?
Elleri.
Ya Allah Allah, bu ellere taktılar ya.
İnce, uzun, temiz, bakımlı.
Mesela böyle bakımsız bir el gördüğünüzde ne hissedersiniz?
Bakmam, tipine bakmam.
Arkadaşlar bu yayından sonra hepinize bir görev veriyorum. Gidin hemen tırnaklarınızı kesin. Ellerinizi güzelce bir işte losyon losyon koyun. Saçınıza fazla jöle kullanmayın. Normal saç varsa onunla uğraşın. Hemen dişlerinizi fırçalayın. <laughs> Bunlar önemli.
Çok teşekkür ederim. Bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker?
Neresi dikkatimi çeker? Ya çekmez aslında. Niye biliyor musunuz? Çünkü erkeklere güven yok.
Oo. Ablamızın da kalbi kırılmış bir ara. Yok ya. Ne yapıyorsunuz abicim bizim bu kızlarımıza ya? İyi davranın.
Saçları galiba. Yani kıvırcık. Yani çok kıvırcık değil. Normal. Ten rengi herhalde.
Hangi renk seviyorsunuz?
Beyaz.
Beyaz.
Aynen.
Sarı mikrofon.
Bu ne aşna fişne o ne ya? Neyse bakalım başka. Bir dakika. Şuraya açayım. <laughs> Bir tane daha bakalım. Ha, şunu izleyelim.
Bize milli...
Bir dakika. Heh. Bize milli yalan söyler misiniz? Videoyu başlatmadan önce arkadaşlar. Milli yalan. Herkes bir tane milli yalan oraya yazsın. Ne düşünüyorsunuz? Milli yalan ne ya? Ben hiç 5 dakika oradayım. <laughs> 5 dakikaya oradayım. 5 dakikaya oradayım diyor. Bu mükemmel. 10 dakika oradayım. Oo, bu güzel olacak. Bu güzel olacak. Hadi başlayalım. Hazır mısınız? Arkadaşlar hazırsanız 5 dakikaya başlıyoruz. <laughs> Hadi başlayalım.
Bize milli bir yalan söyler misiniz?
Şu anda 80 milyon bizi izliyor.
Oh.
80 milyona
Doğru, 80 milyon bizi izliyor şu anda. Yok, öyle görünüyor ki 1400 kişi izliyor bizi. Çok şükür, o da yeter. <laughs>
mesajımız, izlemeye devam edin.
Bir erkek yalanı söyleyeyim. Ben iyiyim.
Ben iyiyim.
Mesela annemin bana zorla yemek yedirmesi için yemekler yemezsen senden arkandan ağlar diye söylemesi.
Nasıl yani?
Aç aç ağzını o. Ama arkandan ağlar abi.
Bir dakika arkadaşlar. Anne muhabbeti yaptı. Bak benim annem izliyor mu bilmiyorum ama bunu size şunu söylemek istiyorum. Benim annem ne yapardı biliyor musunuz küçükken bize? Annemiz hani 5 tane çocuğu var yani 5 tane çocuğu var kadının, kadın yani yetişemiyor. Yemekleri bazen yakardı. Tabi para da yok yani, gidip ikinci yemeği de yapmaya zaman da yok. Anne derdi ki çocuklar <laughs> yanık yemeği yediğiniz zaman dışarıda para buluyorsunuz derdi bana. Sizin anneniz de hiç söyler miydi böyle şey? Yanık yemeği yediğin zaman yanmış kişi para bulacaksınız dışarıda. Böyle bir olay size de var mıydı? Ya biz var ya artık yani normal yemek yemiyorduk. Yanmasını istiyorduk. Yanı yiyelim de dışarı gidip para bulalım. <laughs> Bizde bir o vardı yani. <laughs> Bir öteki bir şeyde bir dakika bir daha izleyeyim, söyleyeceğim size. Başka bir tane daha var annemin söylediği.
Bir saatte gelirim.
Milli yalan. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Efendim bize milli bir yalan söyler misin?
Cuma'dan çıktım ya. <laughs> Yeni Cuma'dan çıktım.
Milli yalan. Bir 5 dakikaya geliyorum.
Efendim çok yalan söyler misiniz?
İşim bu benim.
Onun da selamı var veya ben de iyiyim. Bunlar hepsi yalan.
Bize milli bir yalan söyler misiniz?
Sınavım çok güzel geçti. 140 bininci oldum.
Bakalım. Kaçıncı oldun?
140 bin. Yaklaşık.
Bayağı iyi geçti.
Bin.
Evet.
Vay.
Ben de beklemiyordum. <laughs> 3 dakikaya oradayım.
5 dakika oradayım. 5 dakikaya oradayım dedi adam. Aynen. Bu doğru. Bu Amerika'da da böyle. Hemen geliyorum.
Dakikaya oradayım.
Peki efendim milli bir yalan söyler misiniz?
Türkiye milli takımı.
Oo.
Yok. Karımı seviyorum.
Oo.
Olmazsa geri getir.
Geri götürdüğünde?
Geri götürdüğünde almıyorlar bazen.
Efendim bize milli bir yalan söyler misiniz?
Ders çalışıyorum. Bence gayet güzel bir yalan.
Kime söylüyorsun?
Anneme. <laughs> Anne bunu izleme. Ders çalışmıyorum. Telefonla oynuyorum.
Bize milli bir yalan söyler misiniz?
Yardımcı ol canım. Ha.
Abiye bak, bırakmıyor bak, abiye bak. Yani orada bile yok. Yanında kal. <laughs>
İşim var.
Geleceğim ama gelemedim.
Bize milli bir yalan söyler misiniz?
Ne olabilir? Ekonomi çok iyi. Evet, ekonomi uçuyor. Bu bir milli yalan.
Ayakkabı aldıktan sonra adam olmadıysa ayakkabı genişler yanalı abi.
Genişliyor mu?
Hayır.
Ne yapıyorsun ayakkabıyı? Atıyorsun.
Aynen. Öyle kalıyor.
2 dakika sonra oradayım.
Milli bir yalan söyleyeyim. Kadınlar için mi söyleyeyim, erkekler için mi söyleyeyim? Başım ağrıyor.
Bize bir milli yalan söyler misiniz?
Milli yalan söyleyeyim. Sen değerlendir, ben de konuşayım.
Milli yalan telefonda iyiyim derken mesela ya da onun selamı var derken ortamda kimsenin selamı olmaması rağmen selam söylemek.
Onun da selamı var, doğru.
Efendim bize milli bir yalan söyler misiniz?
Aşkım ilkim sensin. Genelde.
Ekonomi uçuyor. Efendim bize milli bir yalan söyler misiniz?
Çok zayıfsın. Yani kilolu birine bile zayıf diyelim yani. <laughs> Geceleri uyurken hep kitap okuyorum.
Bize milli bir yalan söyler misiniz?
Tabii ki de. Abi sesin gelmiyor, telefon çekmiyor. Aman Allah'ım neredesin abi? Sesin gelmiyor abi.
Bize milli bir yalan söyler misiniz?
En nefret ettiğim şey bir gün git yarın gel. Bir gün değil yarın. Yarın oluyor ya bir gün değil yine yarın. Bir türlü yarınlara gelemedik gittik.
Bize milli bir yalan söyler misiniz?
Bir yalan. <laughs> Ben bazen gerçekten söylerim hani abi 10 dakika misal diyorum adama diyorum Harbiye'deyiz abi, geliyorum. Adam gerçekten Harbiye'de oluyor. Yani adam diyor tüp getirme getir o zaman diyor.
Ya şimdi arkadaşlar bu olay Türkiye'de mesela oluyor. Adam diyor ki yoldayız geliyoruz geliyoruz diyor. Halbuki adam evde kanepede oturuyor. Halen yani araba alakası yok. Abi yoldayım geliyorum diyor. Benim bir tane daha şey vardı. Annem artık bu milli yalan mı bilmiyorum tabii şimdi. Annem söylediyse doğrudur. Da <laughs> artık sebebini bilmiyorum. Hani bu terlik var ya, terlik. Evde terliği mesela bazen terlik ters durardı. Olur işte annem derdi terlik ters durduğu <laughs> zaman şeytan üstünde namaz kılıyor. Terlikleri her zaman düzeltin. Herhalde bu da benim annemin bizi bir şekilde evi düzgün tutalım yani terlikler merlikler her yer düzgün dursun yani dağınık durmasın diye. Üstünde namaz kılar falan muhabbeti vardı. O yüzden bize ben terlikler ters gördüğüm zaman hemen düzeltirdik yani. Siz böyle bir şey duydunuz mu hiç? Yoksa benim mucit annemin bir icadı mı bu da?
Anlatabildim mi? Abi şimdi adam...
Bize milli bir yalan söyler misin?
A milli mi normal milli mi? Ben milli söyleyeceğim, önce abim söylesin.
Yok önce siz küçükler buyurun.
Abi yapma lütfen.
Önce sen söyle.
Peki önce ben başlıyorum abi.
Başla abi.
Yerinde misin abi? 5 dakika. Ha yalan söyledi bile. Şimdi oraya gidiyor hemen.
Şimdi oraya gidiyorum.
Bize milli bir yalan söyler misin?
Aklıma fesat bir şey geliyor, onu söyleyeyim mi? Milli oldum.
Oo.
Bize milli bir yalan söyler misin?
Hemen geliyorum. 5 dakikaya oradayım ya da.
Yengem bana 12'ye kadar müsaade verdi. Dedim işte evde olacağım. Yani en azından 5 evdeyim. İşte bu. Aynen.
Yani anlayacağınız arkadaşlar, bu videoda benim anladığım ne biliyor musunuz? Bu videoda benim anladığım Türkiye'deki milli yalan, en büyük yalan, abi ya da abla 5 dakikaya ben oradayım. Hemen geliyorum. Yani zamanlamayla alakalı bir yalan. Bu gerçek değil mi? Bu Türkiye ile alakası yok. Ben bunu size Amerika'da da söylüyorum. Amerika'da bile insanlar diyor bunu. Aa ben yoldayım geliyorum. 5 dakika oradayım. Ha 10 dakika oradayım. Bunu Amerika'dakiler bile yapıyor. Türkiye ile alakası yok yani. Türkler sadece böyle yapıyor diye düşünmeyin. Gerçekten buradakiler de bile söylüyor. Herif beni arıyor, diyor ki yoldayım yoldayım geliyorum diyor. Bekliyorum, 10 dakika geçiyor. Neredesin? Geliyoruz falan. Ulan arkadan ne araba sesi var ne bir şey var. Halen evin içerisinde adam. Yani. 5